Fener, Fener. Fener.
İnşallah da kendini fotoğrafçı zannetti.
En büyük Fener hadi. O Yusuf. Hadi lan en büyük Fener. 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 Çocuk Fener derse aklına gelmiyor lan. Fener. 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 Galatasaray. Yok. Fener.
Uçum ben.
Beşiktaş değil mi? Beşiktaş. Fener. En büyük Fener. En büyük Fener. Hadi. Yusuf. Fener. Fener. Bak Fener. Fener. Fener lan sen belli. Çaktıracak gülmekten lan. Git. Git. Vallahi döverim seni. Galatasaray. Yok. Fener. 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 Hadi. Hadi bir de dayının yanına gül. En büyük Fener. Hadi. Yusuf. En büyük Fener. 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 Yasin gel. Ne çabuk geldiniz kız?
Yok ya.
Çocuğu Fener diye güldürüyorum. Dur bak bak bak. En büyük Fener. Şimdi bak. En büyük Fener. Fener.
Babası geldi ya.
Dur ya nasıl bak arkaya atıyor Fener dedikçe. En büyük Fener. Hadi Yusuf.
Babası geldi ya.
Gel kız geçe.
Ya ne?
Seni görmedim. Ben ne güzel gülüyordu. Kahkaha atıyordu demin. En büyük Fener.
Oradaki posta babası Galatasaray'da ya.
Şey, baba geldi sustu. Senin bu.